Oh my god. What's up, boys? Evet arkadaşlar, şaka maka merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Uzun süredir görüşmüyorduk. Nasılsınız? Yani çok gerçi yabancı bir takipçim yok ama neyse. Abi nasılsınız? Cevabımı aldım. Evet. Evet, bugün açıklama videosu yapıyoruz. Şimdi niye video gelmiyor abi? Hızlı bir açıklama videosu olacak. Niye video gelmiyor abi? E çünkü abi olmuyor. Yani derslerle falan biraz sıkıntı okul zamanı. Şimdi tatile girdik, bir iki video gelecek. Ama kanal formatını değiştireceğim. Onu söyleyeyim öncelikle. Ee, sonrasında efendim düşüneyim abi, çok bahsedecek bir konum yokmuş benim. Neyse. Nasıl videolar gelebilir abi ileride? Tarih içerikli, alternatif tarih veya Age of History de üzerinden anlatabilirim bir şeyler. Age of Civilization veya Undertale videoları gelebilir yine. Ama tarih içerikli olacak. Zula Mobil çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bilgisayarım kaldırmıyor. O yüzden mobil ekleyeceğim. Mobil oyunlar devam edecek. Öyle abi. Evet. Bu kadar abi. Görüşürüz. Bay bay.